Bir taşına bile kötü bakanın, gözünü oyarım vatanım için. Bırakın ormanı, bir dal yakanın, canına kıyarım vatanım için. Halkıma kasteden cümle nedeni, yüzde yaren, özde düşman bedeni, ezandan, bayraktan nefret edeni, al kana boyarım vatanım için. Fitne güruhuna hiç kulak asmam, hilebaz soysuzun fakına basmam. İşkence çeksem de pusarak susmam, davamı yayarım vatanım için. Şüheda yatağı her bir arşını, kanımızla yazdık zafer marşını. Uğrunda şerefle ayar kurşunu, yiyerek doyarım vatanım için. Budur Natuvan'ın vefa tanımı. Nice hain sarsa dört bir yanımı, gözümü kırpmadan tatlı canımı, namluya dayarım vatanım için.